Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Samurai sword on my back.
T V sekizin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yirmi sekizinci bölüm setinden yeni görüntüler geldi. Oyuncuların birbirinden renkli eğlenceli görüntüleri sosyal medyaya düşer düşmez hayranları tarafından tam not aldı. Setten gelen güzel görüntüleri bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.